Sevgili seyirciler, bu hafta stüdyomuzda özel bir konuğumuz var. Özellikle saç problemi yaşayan izleyicilerimiz ekran başına. Hayat Medikal'in Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Can Ustaoğlu ile birlikte sizlerin bu sorununuza cevap arayacağız. Ve tüm sorularınızı Mehmet Bey'e sizler için soracağım. Mehmet Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Mehmet Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Öncelikle neler yapıyorsunuz ve kaç yılında kuruldunuz?
Hayat Medikal 2008 yılında sağlık turizmi ve saç ekimi üzerine kurulmuş bir firmadır. Yurt dışından ve yurt içinden gelen hastalarımızın tümünde saç sorunları gördüğümüz için dermokozmetik alanda da kendimizi geliştirerek saç tedavilerine yardımcı olan ürünler üreten bir firma olarak şu an yolumuza devam etmekteyiz.
Peki Mehmet Bey, Masterlife markasıyla gerçekleştirdiğiniz kaç ürün var ve bu ürünleri ayrıntılı olarak bize anlatır mısınız?
Tabii ki 5 çeşit saç tedavileriyle ilgili ürünümüz var. Saç dökülmesini durdurmaya yardımcı olan şampuanımız, 21 günde saç çoğaltıcı dediğimiz serumumuz, saçlarda oluşabilecek yara veya kaşıntı, egzama gibi sorunları çözen saç kremimiz mevcut.
Şampuanların yanı sıra ve bizim kadınların en büyük problemlerin bir tanesi de özellikle yaz ayları gelmişken sormadan geçemeyeceğim, selülit problemleri.
Bir de selülit kremimiz var. Termoselülit kremimiz bu. Yani vücudun 15 dakika 20 dakika gibi bir ısı etkisiyle deri altına nüfuz ederek istenmeyen bölgeleri tedavi eden bir ürünümüz var. Bu da şu anda en çok ürettiğimiz ve sattığımız ürünlerimiz arasında. İsterseniz ben şampuanımızla ilgili bir bilgi vereyim.
Tabii.
Şampuanımız at kuyruğu özlü bir şampuandır. Yani dünyada şu anda en çok üretilen, en çok kullanılan saç dökülmesine durduran ürünlerin başında gelir ve tamamen bitkiseldir. Yani iki tip şampuanımız var. Saçlı deride kan dolaşımını hızlandırır şampuanlarımızı kullanan kişiler. Dolayısıyla da saç dökülmesini durdurmaya yardımcı olur. Kremimiz de saçlardaki o yağlı deriyi alır. Birkaç dakika böyle yoğun masaj yaparak yağlı deriyi alarak saçların daha çok güçlenmesini sağlar. Serumumuz var. 21 adet ampuldür. Bunları dermatolog hocalarımız PRP'de ve mezoterapide filan da kullanmaktadırlar. Ayrıca biz bir aparat geliştirdik. İnsanlar kendi evlerinde de rahatlıkla bunu kullanabilsinler diye. Burada da iddiamız şu: 21 günde saç dökülmesinin %60 ile 70 oranında durdurduğunu iddia ediyoruz biz. Bununla ilgili de bakanlıktan bütün onaylarımızı falan aldık. Yani gönül rahatlığıyla insanlar bu ürünleri alabilirler. Saçlarıyla ilgili sorunları olduğunda alabilirler. Bunu kullanabilirler.
Saç dökülmesinin yanı sıra saç çıkartma özelliği var mıdır?
Tabii tabii. Yani saçlı deride ama yani biz hani kelleye zaten çare yok. Kendim zaten saç ekimi uzmanıyım.
Evet.
Yani onun çaresi yok. Ama saçlı deride o gözenekleri canlandırdığı için, yani ölü hücreleri dediğimiz o hücreleri canlandırdığı için çok faydalı bir üründür.
Zayıf olan saçları da tekrar.
Evet, 21 günde de bunun sonucunu %60-70 oranda da görüyor. Ürünler tamamen bitkisel. Bazı ürünler var yani piyasada şu anda çok ismi olan isimli ürünlerin içerisinde insan sağlığına çok zararlı maddeler var.
Evet.
Yani biz aslında bunun üzerinde durduk. Yani Master Life'ın esas amacı ürettiği ürünlerin insanlara faydalı bir ürün olarak piyasaya çıkmasıydı. Yani birçok şampuan var. Bizim esas amacımız ürettiğimiz ürünün insanlara faydalı olması, söylediğini de yapmasıydı. Yani Masterlife bunu yapıyor. Yani kanserojen madde bulunmaz bizim ürünlerimizin içerisinde. Vücuda sağlığa zararlı herhangi bir ürün bulunmaz dediğini de yapar. Yani ürüne eğer Sağlık Bakanlığı bu ürüne bu yetki belgesini verdiyse biz de bu yetki belgesinin arkasına dayanarak bütün hastalarımıza, yani saç sorunları yaşayan herkese garantili diyoruz. Ama tabii ki tıpta şey yoktur. Yani böyle %100 işte şunu yapar bunu yapar yoktur. Tedaviye yardımcı ürünlerdir ürünlerimiz.
Hem erkekler hem bayanlar bunu rahatlıkla
İki tip şampuanımız var. Özellikle işte sizin gibi böyle boyayla uğraşan, sürekli yıpranan saçlar için bir şampuanımız var. Erkekler için ayrı bir şampuanımız var. Ayrıca işte saçları açsın diye bir saç kremimiz var. O da mesela saç yıkamalardan sonra 3-5 dakikalık bir masaj sonucunda saçları böyle gayet daha güzel bir hale getirir yani.
Hı hı. Ampulü peki banyo esnasında mı kullanıyorsunuz yoksa banyoya girmeden önce mi?
Ampulde şöyle bir şeyimiz var. 21 adettir ampulün içerisinde. Üzerinde de yazar zaten kullanımı. Yani isterseniz bunu üzerindeki aparatı her temiz saça, yani 24 saat aralıklarla her temiz saça bir ampulü kalın böyle saçlara masaj yaparak her gün bir tane ya da iki günde bir bir tane temiz saçı uygulayarak normal günlük hayatınıza devam edebilirsiniz.
Hı hı. Ampulü kullandıktan sonra yıkamaya gerek yok.
Yok yok, yıkamıyorsun. Çok da güzel bir kokusu vardır ampulün.
Saçta yağlılık var.
Herhangi bir yağlanma olmaz. Zaten yani bize şu anda en çok böyle gelen işte saçım hızlı uzar mı?
Evet.
Saçımda her gün yağlanıyor. Özellikle işte sizin gibi ekran önünde olan ya da işte her gün çalışan bayan arkadaşlarımız, bütün bizim ürünlerimizi almak isteyenler bu sorunla çok karşılaşıyor.
Kesin.
Her gün fön çektirecek, her gün yağlanacak. Bu bir hile aslında diğer ürünler için. Yani mesela her gün yağlansın, her gün yıkansın diye bir sistem oluşturuldu şu an bütün Dünyada. Yani Türk halkına da bitkisel ürün kullanmaları konusunda da inanılmaz bir şekilde bir hükümetimizin de şu anda desteği var. Bizleri de destekliyorlar bu konuda. Yani dünya bu işi 100 yıl önce çözmüş. Biz de artık çözmemiz gerek. Tamamen bitkisel ürünlere yönelmemiz gerek. Saç dökülmesi bir kader değildir. Saç işte aileden gelen bir şey değildir.
Genetik bir faksiyonu yok.
Yoktur. %1 gibidir. Bilimsel açıklanmıştır. Doğru ürün kullanmak gerekir. Saçları dökmeyen, içinde paraben olmayan, içinde EDTA olmayan, içinde SLS olmayan, kanserojen maddeler olmayan ürünler bizim Masterlife şampuanlarımızın içerisinde bu ürünlerin hiçbir tanesi yoktur. Yani bu konuda çok iddialıyız.
Belirli bir yaş aralığı var mıdır kullanım?
Yani biz şimdi 18 yaşına kadar saç dökülmesi aşağı yukarı yoktur. Çok böyle işte işten gelen bir hastalık yoksa onu da zaten kendi dermatologlarımız var. Bize gelen şikayetleri de o şekilde değerlendiriyoruz. Yani 18, 55, 60 saç dökülmesi sorunu yaşayan, saç uzamama sorunu yaşayan, sürekli yağlanan, aşağı doğru bırakan, asla volüm olmayan saçların tümünde Masterlife şampuanlarını kullanabilirler. Masterlife serumlarını kullanabilirler.
Mehmet Bey, üretim tesislerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Gebze Organize Sanayi içerisinde 60 kişiyle çalıştığımız butik bir tesisimiz var. Yani biz zaten hani çok böyle milyon adet ürünler üretelim derdinde değiliz. Ürettiğimiz ürünlerin tüketiciye faydalı olması derdindeyiz. Dermatolojik ürünler ve tedaviye yardımcı ürünler üretmekteyiz. Ekibimle çok memnunum. Dermatologlarım var, kimyagerlerim var, arkadaşlarım var. Birlikte 3 yıldan beri biz <laughs> uğraşıyoruz. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yerimiz Gebze'de. Yani buradan üretim yapılıyor. Paketleme sistemimiz orada yapılıyor, hazırlanıyor. Tüm dünyaya ürünlerimiz Gebze'den çıkıyor. Masterlife özellikle Sağlık Bakanlığı'ndan izinlerini almıştır. Bunun için çok uğraşmıştır.
Çok önemli.
Çok mücadele vermiştir. Bütün her şeyini eksiksiz yerine getirmiştir. Bu anlamda da tüketicilerimiz bize güvenebilirler.
Yani her şey uzmanlar eşliğinde, Sağlık Bakanlığı onaylı bir şekilde.
Usulüne uygun, evet yani. Evet, vergisini ödeyen, üretimini yapan, devletine bağlı bir firma olma yolunda ilerliyoruz. İnşallah teveccühü bütün ihtiyaç sahipleri gösterecek. Firmamız birkaç sene sonra daha iyi yerlere gelecek diye umut ediyoruz.
Şimdi bizi ekranları başında izleyenler var ve bu ürünlere sahip olmak isteyip almak isteyenler olacaktır illaki. Peki size nasıl ulaşabilecekler?
Şimdi yetkili eczanelerimiz var. Şu an bir eczane çalışmamız var Türkiye genelinde. Yani nokta eczane seçiyoruz. Yani şu anda yine devletimizin bitkisel eczaneler üzerine bir projesi başlıyor. Yani bu tarz ürünler satan, Gerçek bitkisel uzmanlarla birlikte bir eczane izni oluşuyor. Ama biz tabii bunu beklemeyeceğiz. Yani Türkiye genelinde şu anda 150-200'ün üzerinde ana noktalardan ürünlerimizi alabilirler. Masterlife sayfalarımız var, web sayfalarımız var. Onlardan direkt uzmanlar eşliğinde telefon açıp saç sorununu söyleyerek, yani diğer böyle hani açarsınız telefonu, şunu istiyorum paket yapılır falan gider, öyle değil.
Evet.
Bir uzman karşısına çıkar, saçıyla ilgili sorunun ne olduğunu öğrenir, ona göre bir ürün gönderir.
Kişiye yönelik ürünler.
Evet, yani sorar, yani saç tipi nedir, işte saçındaki sorun nedir, alabildiği sorunu alır. Video üzerinden konuşabilir. Saç tipini öğrenerek ona doğru ürünü kapısına kadar ücretsiz gönderir.
Çok teşekkür ederim Mehmet Bey.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Umarım daha sağlıklı ve daha güçlü bir Türkiye oluruz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Mehmet Bey'e geldiği için teşekkür ediyoruz ve programımıza devam ediyoruz.
Ekovitrin Medya Grubu. Bağımsız medyanın gücü.